Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bugünkü videomda on üç Haziran ayının on iki burcun yorumu yer alacaktır. Mutlu ve güzel günler, keyifli izleme ve dinlemeler dilerim. Koç, işinizi ertelemeyin. Günün başında birçok şeyi iyi yapacaksınız. Durumu başarılı bir şekilde ele almanız sayesinde çabaladığınız hedefe ulaşacaksınız. Bazı hayallerinizin gerçekleşmesi veya uzun zamandır hayalini kurduğunuz bir işe girmeniz mümkün. Bu zaman seyahatler için de uygun, iyi olacak. Gün şüphesiz bazı beklenmedik olaylar getirecek. Felaket bir şey olmayacak. Ancak bazı planların değiştirilmesi gerekecek. Mümkün olduğunca çabuk çözülmesi gereken sorunların ortaya çıkması mümkün. Tüm görevleri başarıyla tamamlayacaksınız. Ancak bunun için konsantrasyon ve sizden çok fazla güç gerekecek. Rutin görevler dışarıdan yardım almadan çözülebilir. Küçük sorunları çözmek, rutin sorunları çözmek için iyi bir zamandır. Kayıplara izin vermeyin. Anlamsız risklere ve maceralara aldanmayın. Gün, herhangi bir yararlı aktivite için elverişli olacaktır. Acele etmezseniz çok şey başarırsınız. Bugün girişimde bulunacaksınız. Herkes fikirleri sevdiği için yardımcıları kolayca bulacaksınız. Farklı insanlarla ilişki kurmanız kolay olacak. Bu nedenle müttefikleriniz arasında beklenmedik şekilde çok etkili kişiler olabilir. Derslerde başarı olasılığı var. Yararlı olabilecek her şeyi hemen hatırlayacaksınız. Sizi ilhamlandıracak ve başarıya güven verecek bir kişiyle tanışmanız mümkün. Günün ikinci yarısında finansal sorunların çözümünü başkalarına emanet etmeyin. İyimser olun. Kötü bir ruh hali sağlığınızla ilgili sorunlara neden olabilir. Sevdiklerinizle ilişkilerinizde kırgınlığa izin vermeyin. Ne istediklerini anladıktan sonra karar verin. İllüzyonlara kapılmayın. Düşünmeden adım atmayın. Sosyal etkinliklere veya kalabalık toplantılara katılmak için iyi bir gün değil. Bu nedenle akşam saatlerini sakin bir ortamda geçirmek daha iyidir. Hem evli hem de bekar koçlar rahatlamak ve ilginç ve keyifli bir şeyler yapmak isteyecektir. İyileşmek için biraz zamana ihtiyacınız var. Boğa, gün boyunca olumlu eğilimlerin etkisi hakim olacak. Uzun süre uğraşacağınız düşündürücü sorulara yanıtlar bulacaksınız. Yardıma ihtiyaç duyarsanız burç temsilcilerini bulmak zor olmayacaktır. Bugün her zamankinden daha ateşli ve dürtüsel olacaksınız. Bu durum işinize engel olabilir. Bu nedenle sorumlu kararlar almaktan kaçının. Önemli belgeleri başka bir gün imzalamak daha iyidir. Kesici aletler kullanırken dikkatli olun.
Küçük yaralanmalar olabilir. Şüphe içindesiniz. Sorunları çözmeye başlamayın. Alışık olmadığınız bir durumda şaşkın davranmayın. Yabancıların önünde deneyimsiz bir insan izlenimi vermeyin. Gücünüze ve bilginize güvenin. Günün duygusal arka planı dengesiz olacak. Ruh haliniz her zamankinden daha sık değişebilir. Bazen bu, başladığınız işi zamanında tamamlamamızı engeller. Bazı boğalar daha önce alınan kararların doğruluğundan şüphe etmeye başlayacak ve hedeflerini ve önceliklerini yeniden gözden geçirmenin zamanı geldiğini düşünecektir. Sizi iyi tanıyan kişiler karar vermenize yardımcı olacaktır. Bunlar eski arkadaşlarınız veya akrabalarınız olabilir. Parayla ilgili haberler sizi memnun edecektir. Beklenmedik kaynaklardan ve karlı anlaşmalardan gelen finansal girişler mümkündür. Deneyler, risk almak için iyi bir gündür. Günün ikinci yarısında sizi bir maceraya çekmek isteyen insanlara aldanmayın. Yalanlar her zaman tatlı sözlere sarılmıştır. Sıradan rutin konularda pratik davranışlar sergileyin. Ortak hayalleri gerçekleştirmek için uygun bir zamandır. Gün romantik ilişkilere başlamak için uygun olacaktır. Bazı boğalar hoş tanıdıklara sahip olacaktır. Diğerleri iş ilişkilerini gayri resmi bir kanala yönlendirmenin zamanının geldiğini anlayacaktır. Duygusal arka plan istikrarsız olacaktır. Bazen diğer zamanlara dikkat etmezsiniz. Bazı şeyler hakkında endişeli olabilirsiniz. Ancak her çabanızda sizi desteklemeye hazır olan yakınlarda insanlar olacaktır. İkizler, ciddi bir ruh haline uyum sağlamak ve işe konsantre olmak kolay olmayacaktır. Ve herkes güçlü yönlerini doğru bir şekilde değerlendiremeyecektir. Bu nedenle söz vermeyin veya ciddi taahhütlerde bulunmayın. Birçok ikizler finansal sorunları çözmede anlamsız olmaya meyilli olacaktır. Bu, anlamsız harcamalara ve başarısız satın alımlara yol açabilir. Sakinlik ve olumlu bir tutum, herhangi bir işte size yardımcı olacaktır. İşinizde önemli bir ilerleme kaydetmeniz pek olası değildir. Ancak elbette güncel olaylarla başa çıkabilecek veya küçük anlaşmalar yapabileceksiniz. İş gezisine çıkan ikizler hem yolda hem de işte başarıya ulaşacaktır. Emlakla ilgili sorunları çözmek için iyi bir gün. Çalıştığınız ekipte etkili bir faaliyet için çabalayın. Ortaklarınız ve iş arkadaşlarınızla karşılıklı anlayış seviyenizi artırmaya dikkat edin. Önemli bir toplantıya geç kalmayın.
Günün ilk yarısında zor şeyler yapmamalısınız. Konsantre olmanız zor olacaktır. Bir şeyi gözden kaçırma riski vardır. Anın hararetinde söylenen sözler kaçınmak istediğiniz bir tartışmaya yol açabilir. Biraz bekleyin. Olumlu eğilimlerin etkisi çok yakında artacak. Günün ikinci yarısı sizi memnun edecektir. İlginç şeylerin zamanıdır ve bunları çok hoş bir şirkette yapacaksınız. Son günlerde çok özlediğiniz biriyle karşılaşmanız mümkün. İlginç teklifler olabilir. Detayları bilmiyorsunuz. Sorunları çözerken bu tür insanların tavsiyelerini dinleyin. Hediye verin, sevdiklerinizle ciddi konuşmalardan kaçının, zor konuları tartışın. Ana noktalarda görüşleriniz örtüşse bile anlamsız bir yanlış anlaşılma nedeniyle tartışabilirsiniz. Ev işlerini yapmak veya akşam yürüyüşüne çıkmak daha iyidir. Ancak günün geri kalanı ilginç aktiviteler ve gayri resmi iletişim için oldukça elverişli olacak. Sosyal etkinliklere katılanlar eğlenecek ve yeni tanıdıklar edinecek. Yengeç, bugün aklınıza gelen fikirlere dikkat edin. Bunları hemen hayata geçirmek mümkün olmayabilir. Ancak bir süre sonra mutlaka planlarınıza geri dönecek. Her şeyi hayata geçirecek ve sonuçtan memnun kalacaksınız. Bazı yengeçler iyi haberler bekliyor. Koşullar planlarınıza müdahale etse bile her görevle başarılı bir şekilde başa çıkacaksınız. Coşkunuz bulaşıcı olacak ve iş yerindeki atmosfer nazik olacak. Emlak sorunlarını çözebilir, onarımlara başlayabilir veya mobilyaları yenileyebilirsiniz. İş hayatında olan yengeçler başarılı iş ilişkileri kurma fırsatına sahip olacak. Hayatın belirli detaylarına dikkat edin. Kaygı, başarısız koşulların bir istisnası değildir. İş faaliyetiniz aşırıya kaçmamalıdır. Bir süre ara verin. Yakın gelecek için planlarda değişiklik yapma zamanı. Zaman kaybetmeyeceksiniz. Planladığınızdan çok daha fazlasını başaracaksınız. Uzun zaman önce kazanılan deneyim faydalı olacaktır. Onun sayesinde başkalarının kafasını karıştıran sorulara hızlı bir şekilde cevap bulacaksınız. Beklemediğiniz kişilerden iyi haberler gelme ihtimali var. Ev işlerini yapmak iyidir. Yorucu ve sıkıcı gelmeyecekler. Mükemmel bir iş çıkaracaksınız. Küçük onarımlar yapabilirsiniz. Evi dekore edecek mobilya ve ev aletleriyle diğer faydalı eşyaları seçebilirsiniz. Günün ikinci yarısında durumu analiz edin. Tartışmalar durumu netleştirmek için zamanınızı alacaktır. Aileniz sözlerinizi yanlış anlayabilir. Akşam yürüyüşe çıkın. Yakınlarınız muhtemelen işlerinize karışmaya çalışacaktır. Ancak onların varlığı engel olmayacak, aksine yardımcı olacaktır. Seyahatinizi önceden planlasanız da, son dakikada yola çıksanız da iyi geçecektir.
Arkadaşlarınız ve diğer akrabalarınız sizinle olmaktan mutlu olacak ve birlikte harika vakit geçireceksiniz. Aslan, gün, planları tartışmak için idealdir. Son zamanlarda harika görünen fikirleri nasıl uygulayacağınızı söylerlerse şaşırmayın. Keyifli toplantılar ve ilginç tanışmalar ve romantik bir ilişkinin başlangıcı mümkündür. Ancak çok şey nasıl davrandığınıza ve inisiyatif alma isteğinize bağlı olacaktır. Sabah sinirli ve sabırsız olacaksınız. Meslektaşlarınız ve yönetimle temaslarınızı sınırlamalısınız. Aksi takdirde yakında çözülmeyecek bir çatışma olasılığı yüksektir. Yerine getirebileceğinizden emin değilseniz söz vermeyin. İşle meşgul olan aslanlar yeni sözleşmeler imzalamalıdır. Günün ilk yarısı yoğun aktivite için uygundur. Potansiyelinizi ve gücünüzü dürüstçe değerlendirin. İllüzyonlara aldanmayın. Öngörülemeyen bir şekilde aniden gerçekleşen bir dizi olaydan korkmayın. Gün, sizi hoş tesadüflerle memnun edecektir. Sabah zaten yıldızların sizin tarafınızda olduğu açık olacak. Bu, önemli bir sorunu çözmek veya uzun zamandır düşündüğünüz bir şeyi uygulamak için kullanılmalıdır. Sadece paranın olduğu yerde dikkatli olmanız gerekir. Planlı alışverişlerden kaçınmak ve mümkünse harcamaları azaltmak daha iyidir. Romantik ilişkiler uyumlu bir şekilde gelişecektir. Birçok aslan, sevdikleriyle vakit geçirme fırsatını takdir edecektir. Günün ikinci yarısında aşırı muhafazakar olmayın. Yabancı bir konumdan başka birinin fikrine güvenmeyin. Tüm bunlar doğru yönde hareketinizi yavaşlatacaktır. Akşamı sevdiklerinizle veya yakın arkadaşlarınızla geçirin. Daha az konuşun, daha çok dinleyin. Sahip olduklarınızı takdir edin. O zaman tüm umutlarınız haklı olmasa bile bugünün oldukça iyi olduğunu göreceksiniz. Uzun süredir arkadaş olduğunuz veya birlikte çalıştığınız kişiler ziyarete gelebilir. Onlarla iletişim kurmak çok keyifli olacaktır. Size o kadar cazip bir şey teklif edebilirler ki reddetmek isteyebilirsiniz. Başak, günün başında ortaya çıkabilecek ufak bir yanlış anlaşılmayı dert etmeyin. Çok yakında olumlu eğilimlerin etkisi güçlenecek ve her şey yerli yerine oturacak. Ciddi hatalar yapmayacaksınız ve ufak hatalar zamanla düzeltilecek. Sabah, diğer insanlarla etkileşim gerektirmeyen işlere dikkat edin. Duygusal durumunuz iyi olmayacak, sakinleşmek ve işbirliğine uyum sağlamak için kendinize zaman vermelisiniz. Bunu başarırsanız her şey yoluna girecek. Bu, çok fazla şans vaat eden bir gün. Fırsatları değerlendirdiğinizden emin olun.
Bir dizi olay kendiliğinden gerçekleşecek. Olayların gidişatından yararlanın. Uzun zamandır görmediğiniz insanlarla tanışmaktan memnun olacaksınız. Konuşulacak birçok ilginç konu var. Ortak planlar ortaya çıkabilir. Bazı kızlar ciddi hatalardan kaçınmak için değerli bilgiler ve faydalı tavsiyeler alacak ve nakit girişleri beklenmedik kaynaklardan gelebilir. Aldığınızı harcamak için acele etmeyin. Yakında bu fonlar önemli işler için yararlı olabilir. Günün ikinci yarısı seyahat için uygun olacak. Size çok fazla olumlu duygu verecek, size ilham verecek ve birçok yeni şey yapmanıza yardımcı olacak. Belirlediğiniz hedeflere ulaşmak için kararlı ve azimli olun. Küçük sorunların sizi rahatsız etmesine izin vermeyin. Tek başınıza çalışmak yerine kolektif aktiviteleri seçin. Yönleri veya projeleri analiz edebilir ve gün içinde işte beklenmedik durumlarla başarılı bir şekilde başa çıkabilirsiniz. Orijinal yaklaşımınız yönetiminiz tarafından da takdir edilecektir. Birçok kız heyecan verici bir akşam bekliyor. Büyük bir şirkete veya partiye gitmek için doğru zaman. Yeni tanışmalar ve ilginç deneyimler olasıdır. Gün, rahat bir atmosferde iletişim kurmak için uygundur. Çok ciddi bazı konular tartışılabilir ve birçok yararlı şey öğreneceksiniz. Bazı kızlar iş veya işletmeyle ilgili harika fikirlere sahip olacak. Kişisel ilişkiler açısından sevdiklerinizle iletişim kurmak çok fazla neşe getireceğinden gün özellikle elverişli olacak. Terazi. Günün başlangıcı zor olacak. Talihsiz tesadüfler mümkün ve sizi üzecek haberler de bir istisna değil. Herhangi bir bilgiyi dikkatlice kontrol etmeye değer. Birinin sizi aldatmaya çalışması tehlikesi var. Ancak zamanla olumlu eğilimlerin etkisi artacaktır. Yakında daha iyiye doğru değişiklikleri fark edeceksiniz. Liderlik nitelikleri ve yüksek profesyonellik gösterebileceksiniz. Görevlerinizin ötesine geçen görevlerle bile başa çıkacaksınız ve böylece meslektaşlarınızın ve üstlerinizin gözünde otorite kazanacaksınız. Gün rutin işler için pek uygun değil. Bu nedenle mümkünse konsantrasyon ve küçük ayrıntılara dikkat gerektiren işleri erteleyin. Bu, öğrenciler, başvuranlar, gezginler için iyi bir zamandır. Herhangi bir işe başlayabilirsiniz. Projeleri bir daha inceleyin. Başarınız doğrudan çabalarınızla ilgili olacaktır. Sıkı çalışmanıza ve azminize bağlıdır. Muhtemelen birçok yönden şanslı olacaksınız. Zor görevlerle başa çıkabilirsiniz. Onlarla mükemmel bir şekilde başa çıkacaksınız. Hata yapmayacaksınız. Hiçbir şeyi unutmayacaksınız ve çalışmaya başlayacaksınız. İşlemler ve satın alımlar başarılı olacak.
Bazı teraziler, kar getirecek yatırımlar konusunda kararlar alacaklar. Gün, ilginç tanışmalar, daha önce çok şey duyduğunuz insanlarla buluşmalar vaat ediyor. Onlarla hızla anlaşacak ve arkadaş olacaksınız. Romantik bir hikayenin başlangıcı da mümkün. Hayatınızda önemli bir rol oynayabilir. Çok yakında bunların uygulanmasına odaklanabileceksiniz. Uyum önemli bir konudur. Yeterli bilgi almadan bir seçime başlamayın. Akşam saatlerinde yeni ilginç tanışmalar istisna değildir. Bazı teraziler meslektaşlarından biriyle romantik bir ilişkiye başlayabilir. Uzun süredir evli olanlar sevdikleri tarafından hoş bir şekilde şaşıracaklar. Günün ikinci yarısında birçok çabanızdan biri başarılı olacak. Bir yeni iş alırsanız, başarıya nasıl ulaşacağınızı hemen anlayacaksınız. Ayrıca yakınlarda size yardım etmeye hazır insanlar olacak. Akrep, olumlu bir gün sizi bekliyor. Çeşitli sorunları çözmek için uygundur. Daha önce elde edilemeyen bir görevi üstlenen akrepler başarılı olacaktır. Büyük olasılıkla yardıma ihtiyacınız olmayacaktır. Ancak tanıdıklarınız teklif ederse reddetmeyin. Bu, ilişkilere fayda sağlayacaktır. Sürprizlerin sizi rahatsız etmesine izin vermezseniz gün iyi geçecektir. Esneklik ve özdenetim herhangi bir sorunla başa çıkmanıza yardımcı olacaktır. Ancak hızlı hareket etmeniz gerekecektir. Coşkunuzu ve iyi ruh halinizi koruyabiliyorsanız, günlük görevleri meslektaşlarınıza devretmekten çekinmeyin. Başkalarına kolayca bulaştırabilirsiniz. Bazı akrepler gayrimenkul sorunlarını başarıyla çözebilecektir. İşinizin tadını çıkarmaya çalışın. Rutin ve monotonluktan şikayet ederek maceralara atılmayın. Bu, ticaret ve iş için başarılı bir zamandır. Karmaşık ve karmaşık bir şeyi üstlenmekten korkmayın. En iyi şekilde nasıl davranacağınızı ve başarıya ulaşmanın bir yolunu nasıl bulacağınızı hızla anlayacaksınız. Şanslı tesadüfler mümkündür. Bu sayede sizin ve sevdikleriniz için önemli konular çözülecektir. Gün ortası iyi haberler ve küçük ama çok zamanında nakit makbuzları getirecektir. Gün seyahat için elverişli olacaktır. Özellikle arkadaşlarınızla dışarı çıkarsanız işe yarayacaktır. Karlı alışverişler yapma fırsatı olacaktır. Bazı akrepler uzun zamandır hayalini kurduğunuz şeyi tam olarak elde edecektir. Günün ikinci yarısında zor bir mali durumda aceleci adımlar atmayın. Meslektaşlarınızdan veya ortaklarınızdan tavsiye isteyebilirsiniz. Bir şey istemekten korkmayın. Borç sorununu yeniden gözden geçirebilirsiniz. Kredilerin geri ödemesini geciktirmeyin. Yakınlarınızla olan ilişkiler karşılıklı güven ve anlayışa dayanmalıdır. Aile üyelerinden destek ve yardım isteyin.
Doğru kelimeleri bulabilecek ve sizin yapamadıklarınızı yapabilecekler. Beklenmedik kaynaklardan gelen hediyeler de dahil olmak üzere bir para akışı olabilir. Başarılı finansal işlemler ve satın alımlar da olabilir. Ev için bazı yararlı şeyler satın alma şansınız olacak. Hata yapmadan hem kendinizi hem de sevdiklerinizi memnun edecek şeyleri seçeceksiniz. Yay. Bugün ciddi bir iş planlıyorsanız hemen işe koyulmanız daha iyi olur. Günün ilk yarısında yıldızların desteği özellikle belirgin olacaktır. Bazı karmaşık sorunları beklediğinizden çok daha hızlı çözeceksiniz. İyi bir gün bekliyorsunuz ama yine de gergin olacaksınız. Bazı küçük olaylar nedeniyle ciddi konulardan kaçınmak zorunda kalacaksınız. Akrabalarınız normalden daha sık işlerinize karışabilir ve bu da sinirlenmenize neden olabilir. Duygularınızla başa çıkabilirseniz planladığınız her şeyi uygulayabilirsiniz. İşle meşgul olan Yay burcu, iş konularındaki tartışmaları gayri resmi bir ortamda yapmalıdır. Bu şekilde karşılıklı bir anlayışa hızla varabilirler. İş yapmaya alışkınsınız. Çerçevenin ötesine geçin. Korkmayın, cesur olun. Kişisel ilişkilerde kabalığa izin vermeyin. Küçük başarılarla yetinmeyin. Büyük başarılar için çabalayın. Çok önemli konuşmalar olacak. İlişkileri gölgeleyebilecek tartışma ve anlaşmazlıklardan korkmadan zor konuları tartışabileceksiniz. Doğru kelimeleri bulup daha önce haklılığınızdan şüphe edenleri ikna edeceksiniz. Yeni müttefikleriniz, yardımcılarınız ve hatta arkadaşlarınız olabilir. Uzun vadeli planlar yapabilirsiniz. Durumu doğru bir şekilde değerlendirebileceksiniz. Olayların nasıl gelişeceğini anlayacak, neyi başarabileceğinizi ve neyi yapamayacağınızı tahmin edeceksiniz. Bazı okçular uzun süredir devam eden bir hedefe ulaşmak için beklenmedik ama çok etkili bir yol bulacaklar. Günün ikinci yarısında şüpheciyseniz, rakiplerinizin gerisinde kalacaksınız. Etkili kişilerden biri faaliyetlerimizle ilgilenecek. Kişisel hayatınızda ciddi bir değişiklik olmayacak. Ancak buluşmaya karar verenler akşama kadar beklemek zorunda kalacaklar. Öğleden sonra duygusal arka plan daha da gerginleşecek. Sakinliğinizi korumak sizin için zor olacak. Hassas Yay burcu küçük şeyler yüzünden sinirlenebilir. Biraz dinlenin, ruh halinizi iyileştirmek için yeterli olacaktır. Oğlak, günün başında muhtemelen yeni, sıra dışı ve heyecan verici bir şeyler yapmak istersiniz. Herhangi bir tanıdık görev sıkıcı, yorucu ve anlamsız görünebilir. Ancak bunlarla iyi başa çıkmaya çalışın. Bundan sonra hemen daha iyi hissedeceksiniz. Daha kendinize güvenen ve sakin olacaksınız. Sabah ruh haliniz pek hoş olmayacak.
Bu nedenle yavaş yavaş normale dönmek için güne her zamanki aktivitelerinizle ve günlük görevleri çözerek başlayın. Yakında harekete geçmeye hazır olduğunuzu fark edeceksiniz. Uzun süredir devam eden birçok sorunla başa çıkmak mümkün olacak. Meslektaşlarınızla iletişiminiz de başarılı olacak. İş hayatında ciddi değişiklikler beklemeyin. Ancak elde edilen sonuçlar her durumda sizi memnun edecektir. Arkadaşlarınızdan birinin davranışları ve sözleri sizi şaşırtacak. Bu kişi sizden faydalanmak ve durumu kötüye kullanmak istiyor. Gün ilginç olacak. Bu, yeteneklerinizi geliştirmeniz ve bunları kullanmanız için size bir şans verecektir. Yakın gelecekte neyin işe yarayacağını da öğreneceksiniz. Küçük şeylere dikkat etmek iyidir. Şimdi küçük bir ayrıntı gibi görünen şey daha sonra önemli bir rol oynayabilir. Çevreyi değiştirme ve yeni yerler ziyaret etme fırsatı olacak. Çok uzağa gitmenize gerek yok. Evinize çok yakın bir yerde yeni bir şey bulabilirsiniz. Hem hoş tanışmalar hem de bir zamanlar gerçekten yakın olduğunuz insanlarla buluşmalar mümkündür. İş yerindeki meslektaşlarınıza normal davranın. Durum üzerinde tam kontrol sahibi olma fantezilerini unutun. Lidermiş gibi davranmazsanız her şey yoluna girecek. Yakın insanlar akşama doğru size yardımcı olmaya çalışacaklar. Onlara özgür seçimler yapma fırsatları yaratın. Yorgunluk, işkoliklik, aktivite azalması hisleri olacak. Bir mola verin. Yakın insanlar size beklenmedik ama hoş bir sürpriz sunacak. Bekar oğlaklar meslektaşlarından veya iş ortaklarından biriyle romantik bir ilişkiye başlayabilirler. Günün ikinci yarısı yaratıcı aktiviteler için uygundur. Birçok iyi fikir ortaya çıkacak ve planlarınızı uygulama fırsatını yakında bulacaksınız. Eski arkadaşlarınız sizi ilginç etkinliklere davet ederse, reddetmeyin ve harika vakit geçireceksiniz. Kova, acele etmemek daha iyidir. Günün başında konsantre olmak zor olacaktır. Bazı zor görevlerle hızlı bir şekilde başa çıkamayacaksınız. Bu nedenle ruh haliniz bozulabilir. Biraz bekleyin ve çok yakında zor sorunları çözmeye hazır olduğunuzu göreceksiniz. Bu sırada harekete geçmelisiniz. Meslektaşlarınıza ve akrabalarınıza karşı dürüst ve açık sözlü olacaksınız. Bazen bu, yanlış anlaşılmaları gidermeye ve sizin lehinize çalışacak karşılıklı anlayışa ulaşmaya yardımcı olacaktır. Ancak bazı insanlar bunu bir çatışma nedeni olarak algılayacaktır. Bu nedenle, özellikle yönetim veya iş ortaklarıyla iletişim kurarken hassas dili unutmayın. Bu durumda, gelecekteki başarının temellerini atabileceksiniz. Günün ilk yarısında ortaya çıkan sorunlardan geri adım atmayın. Birçok endişe var. Ancak bunları çözme potansiyeliniz var.
Ruh halinizi bozacak olaylara karışmayın. Önemli meseleleri çözmek için acele etmeyin. Olaylara her zamankinden daha sert tepki vereceksiniz ve her küçük şeyi kalbinize alabilirsiniz. Ancak yavaş yavaş olumlu eğilimlerin etkisi artacak. Ruh haliniz iyileşecek. Harika vakit geçireceksiniz. Sohbet için birçok ilginç konu bulacaksınız. Ortak planları tartışacaksınız. Romantik bir buluşma hayal kırıklığına uğratmayacaktır. Özellikle sizin için yeni bir yerde gerçekleşirse keyifli olacaktır. Partnerinizle veya sevgilinizle ilişkilerde aceleci adımlar atmayın. Duygularınız ve hislerinizle katı ama medeni bir şekilde oynamak isteyen birinin girişimlerine direnin. Çoğu kova burcu, sevdikleriyle iletişim kurmaktan özel bir keyif alacaktır. Önce yakınlaşacaksınız ve duyguların güçlü ve karşılıklı olduğunu anlayacaksınız. Günün ikinci yarısı hoş sürprizlerle ve şanslı tesadüflerle cömert olacak. Bu zaman özellikle aşık kova burçları için elverişli olacaktır. Sevinmek için birçok nedenleri olacak. Akşamını sevdikleriyle geçiren burçlar da mutlu olacak. Balık. Günün başlangıcı karışık olacak. Oldukça sıkıcı veya sadece aptalca konuşmalara biraz zaman harcamanız gerekecek ve bu ruh halinizi pek iyileştirmeyecektir. Ancak çok yakında ilginç bir şeyler yapma fırsatı olacak ve tüm tatsız anları hemen unutacaksınız. Gün sakin ve olumlu olacak. Meslektaşlarınız, ortaklarınız veya patronlarınızla iletişim özellikle başarılı olacak. Hangi konular tartışılırsa tartışılsın, muhataplarınızı haklı olduğunuza kolayca ikna edebilecek ve kendiniz için en uygun şartlarda anlaşabileceksiniz. Dinlenmek için doğru zaman biraz sonra gelecek. Sadece kendi gücünüze inanın. Eylemlerinizin yanlış olduğunu düşünüyorsanız, daha ciddi hatalar yapabilir ve gerileyebilirsiniz. Sırlarınızı tanımadığınız birine emanet etmeyin. Ortaklarınız ve iş arkadaşlarınızla etkili bir karşılıklı anlayış sağlayın. Önemli konuları tartışmak için gün uygundur. Anlaşmazlıklardan kaçınmak imkansızdır. Ancak faydalı olacaklardır. Gerçeği belirlemenize ve en iyi çözümü bulmanıza yardımcı olacaklardır. Ortak bir dil bulamadığınız insanlara farklı bakmanız mümkün. Bu tür insanlarla arkadaş bile olabilirsiniz. Romantik bir ilişkinin başlangıcı da mümkündür. Ancak istediğiniz kadar hızlı gelişmeyecektir. Yeni bir şey öğrenmek istiyorsanız, bunu yapmak kolay olacaktır. Çünkü çok şey çabucak özümseyeceksiniz. Eski bir hobiyi hatırlamak faydalı olacaktır. Bu da size yine çok fazla olumlu duygu verecektir. Günün ikinci yarısında yönetim ve iş arkadaşlarınızla ilişkilerinizi bozmayın. Yakın çevrenizle ilişkilerinizde rahat bir atmosfer yaratmaya çalışın.
Aile üyeleri ve akrabalarınızla karşılıklı eleştirilerden kaçınmak için bazı tavizler verebilirsiniz. Bazı balıklar aile içindeki anlaşmazlıklardan kaçınamayacaktır. Ancak burç temsilcilerinin olumlu tutumu uyumu yeniden sağlamaya yardımcı olacaktır. Daha önce başlatılan görevleri tamamlamak ve organizasyonel sorunları çözmek için uygundur. Yakınlarınız sizi güzel haberlerle sevindirecek. Arkadaşlarınız hemen kabul etmek isteyeceğiniz tekliflerde bulunacaklar.